MS hastalığıyla mücadele eden Serdar Ortaç dün akşam Harbiye Açık Hava konserine çıktı. Alkolün etkisinden konuşmakta ve ayakta durmakta zorlanan Serdar Ortaç, "Sarhoş oldum, içkinin Allah belasını versin" dedi. Uzun yıllardır MS hastalığıyla mücadele eden ve birçok ilaç kullandığı için alkol alması yasak olan Serdar Ortaç yine rahat durmadı. Daha önce alkolün dozunu kaçırarak canlı yayında küfürler eden Serdar Ortaç dün akşamki konserinde de sahneye alkollü çıktı. Blog Yağmuru sayfasına gönderilen videoda Serdar Ortaç'ın alkolden dolayı ayakta duramadığı için kadın vokallerinden ve dansçılarından destek aldığı görüldü. Canlı şekilde şarkılarını söyleyemeyen ve sürekli dili dolanan sanatçı, "Bu gece sizden daha çok eğlendim. Senin yüzünden sarhoş oldum abla. Bu içkinin Allah belasını versin" diyerek sitem etti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.